Tarık Akan aslında kimdir? Bu videomuzda size Yeşilçam'ın cici çocuğu olarak bilinen Tarık Akan anlatacağız. Tarık Akan, gerçek adı Tarık Tahsin Üregül'dü. Sahnede Tarık Akan kullanmıştır. 13 Ekim 1949 tarihinde İstanbul'da bir abla ve bir ağabeyden sonra üçüncü çocuk olarak doğmuştur. Babası subay olduğu için çocukluğu Erzurum, Kayseri ve İdil gibi farklı şehirlerde geçti. İstanbul Bakırköy Lisesi'ni bitirdikten sonra Yıldız Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği okudu. Daha sonra gazetecilik yüksekokulu'na geçiş yaptı. 1969 yılından sonra 1970 yılında Ses Dergisi'nin düzenlediği Sinema Artist Yarışması adlı yarışmaya katılarak birinci oldu. 1971'de ilk filmi Solan Bir Yaprak Gibi ile oyunculuk kariyeri başladı. İlk yıllarında yakışıklı romantik jön rollerinde yer aldı. 1970'lerin ortalarından itibaren toplumsal içerikli, politik ve dramatik filmlerde oynamaya başladı. Hababam Sınıfı serisindeki Damat Ferit rolüyle hafızalara kazındı. Ancak onun oyunculuğu sadece bununla sınırlı değildi. Maden Yol, Sürü Pehlivan, Canım Kardeşim Kanal, Derin Bir Soluk Al gibi birçok toplumsal ve politik filmde unutulmaz performanslar sergiledi. 1980 darbesinden sonra politik duruşu nedeniyle tutuklandı, 2,5 ay cezaevinde kaldı. Bu dönemi Anne Kafamda Bit Var adlı kitabında anlattı. Ayrıca politik sebebi nedeniyle kendisine gelen hiçbir reklamda oynamamıştır, reddetmiştir. Sanatın yanında eğitime de önem verdi. 1991 yılında Nazım Hikmet Vakfı'nın kurucularından biri oldu ve Bakırköy'de bir özel okul açarak gençlerin eğitimine katkıda bulundu. Özel hayatında Asiye Zeynep ve Barış Zeki adında iki çocuğu oldu. Oğlu Barış Üregül, babasının izinden giderek sinema ve tiyatro ile ilgilendi. Tarık Akan çok yoğun biçimde sigara tüketmekteydi. Akciğer kanseri olan Akan yaklaşık 1,5 yıldır tedavisini İstanbul'da sürdürmekteyken 16 Eylül 2016 tarihinde hayata veda etti. Onu her zaman Türk sinemasının yakışıklı damat Ferit'i olarak hatırlayacağız.